Ne dedim bir de söyle. Su. Su getiriyorum. Su getir. Sana fazla bile şerefsiz.
Mahur'un da vakti var değil mi Maraşlı? Bünyesi sağlammış.
Ne istiyorsan söyle. Söyleyeceğim. Mahur ölmüş. Ben yaşasam ne olacak?
Ne istediğimi biliyorsun. Mehmet İnce'nin nerede olduğunu söyle. O öldürüldü diye ortalığı yıktığınız Mehmet İnce nerede Maraş'ta söyle.
Mehmet İnce.
Mahur. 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 Güzelim. Mahur. Mahur. Bu da benim güzelim. Aç gözlerini. Mahur. Ha. Su. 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 O benim güzelim. O benim canım. İç. İç benim. İç. İç. Tamam. Benim güzelim. Benim güzelim. Dur. Dur. Bekle. Bekle. Bekle ben. Dur yıkayayım seni. Benim güzel, güzelim. Oh. Benim canım. Benim canım. Benim canım. Güzelim.